Bugün burada kısa ama önemli bir toplantı için bir araya geldik. Bizim biliyorsunuz bu sene 20. yılımızı kutluyoruz. 20. yılla eş zamanlı olarak bazı hoş sürprizler oluyor. Bugün bir tanesini açıklayacağız. Önümüzdeki haftalarda başka bir iki tanesi daha gelecek. Onun için sürprizi bozmamak için şimdilik anons etmiyorum. Ama bugünkü bir araya gelme sebebimiz gönüllüler ve Tema Vakfı'nın bugün itibariyle ulaştığı gönüllü sayısı aslında. Biliyorsunuz bizim Tema Vakfı'nın web sitesinde gönüllü sayımızı gösteren bir metre var, bir hesaplama cihazı var. Dönem dönem önemli mihenk taşları, önemli mihenk sayıları oluyor ve biz bunları duyuruyoruz. O gönüllümüze hangi ildeyse gönüllü kartını takdim ediyoruz, onu bir yere not ediyoruz. Bu sene 20. yılımız içinde çok güzel bir rakama denk geldi. Çünkü böyle mihenk sayıları da bugünden yarına olmuyor, takdir edersiniz ki. Uzun lafın kısası, geçen hafta itibariyle gönüllü sorumlusu arkadaşımız Sevgi Hanım gönüllü girişlerini yaparken biz 450 bininci sayıyı bekliyorduk. Ne zaman gelecek, kime denk gelecek diye. 450 bininci gönüllümüz belirlenmiş oldu. O gönüllümüz şimdi bizimle birlikte. 450 bininci gönüllümüz Cem Bey oldu. Onu özellikle onun için biz buraya geldik. Öncelikle hepimiz kendisine bir hoş geldiniz demek istiyoruz. Cem Bey, Cem Boz avukat. Kendisi aslında böyle bir şeyden haberi yoktu ve birazdan ben sözü Sevgi Hanım'a bırakacağım ve onun takdim etmesini isteyeceğim ama Cem Bey'i biz buraya habersiz bir şekilde davet etmek için bayağı bir uğraştık. Çünkü kendisi avukat, kendi işi var, genç, genç bir girişimci arkadaşımız. Dolayısıyla toplantılarından arta kalan bir zamanı ayarlamaya çalıştık. Bir de gönüllerimiz bizim baş tacımız olduğu için kendisine bu özel rakamı ve özel sayıdaki bu anlamlı şeyi yapmak için yönetim kurulu üyelerimizin önünde yönetim kurulu üyelerimizle birlikte tamamlayalım istedik. Benimki çalıyor galiba ama. <laughs> Başka bir tarafta, kusura bakmayın. <laughs> Öncelikle o zaman Dogan ve Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Dogan Arıkan'a, Yönetim Kurulu Başkan Vekilimiz Sayın Deniz Ataç'a, Genel Müdürümüz ve İcra Kurulu Üyemiz Sayın Serdar Sarıgül'e teşekkür ediyoruz aramızda olduğu için. Ama burada olma sebebimiz onlar değil. Burada olma sebebimiz Avukat Cem Bey. Ben şimdi sözü daha fazla uzatmadan bu küçük kutlamayı ve kendisini bir küçük sürprizle karşılayalım istedik. Sözü Sevgi Hanım'a bırakıyorum. Ondan sonra Sevgi Hanım'dan sonra sırayla bir iki konuşma ve görüşme daha olacak. Gel Sevgi'cim.
Teşekkür ederim. Geçenlerde bir toplantıya katılmıştım. Deniz Hanım da biliyor zaten gönüllülerle ilgili. Orada temanın gönüllü sayısının 450 bine yaklaştığını söylediğim zaman herkes çok şaşırdı. Bazıları biz haftada 20-30 üyelik yapıyoruz dediler. O gün çok gurur duymuştum bu sayıya ulaştığımız için. Bugün sizi burada görmek çok güzel. Darısı 500 binlere, milyonlara. Şimdi takalım değil mi?
Evet, evet.
Oraya mı?
Sevgi, Temanın <laughs>
Oraya mı? Tamam, tamam, peki.
Buyurun. Biz sizi bu kadar uzun beklemiyoruz. Resim alacağız çünkü. Sevgiyle birlikte çünkü. Herhalde bu sizin etkinliğiniz.
Teşekkür ederim.
Cem Bey buralı ama bununla bitmiyor.
Oturamıyorsunuz. Cem Bey biraz.
Bir ufak bir iki şeyimiz daha olacak. Aslında bizim <laughs>
Ben böyle çıkacağım zaten şeye.
Duruşmaya da çıkarsınız.
aslında yani evet, şimdi bir de özellikle şunu da belirtmek istiyorum. Her ne kadar aile içinde olsak da biz bunu Sevgi Hanım bize bu gönüllülükle ilgili rakamları geri sayımı yaparken aramızda biz şuna çok sevindik. Yani doğal olarak biz Tema Vakfı'nda çalışan herkes, bunu daha çok size hitaben anlatıyorum. Hani eşimiz, dostumuz, yakın çevremizi gönüllü yapmak ana misyonumuzdan biri. Gönüllülerimiz de kendi çevrelerini halkalar şeklinde çoğalıyoruz. Ama sizin özellikle dikkatimizi çekmesi, yani sizin 450 bine gelmeniz şöyle bir hoş bir şey oldu. Siz tamamen bireysel inisiyatifle temayı buldunuz. Temaya üye olmak istediniz, gönüllü olmak istediniz. Onun için bizim için çok kıymetlisiniz. Ben şimdi çok kısa görüşlerini paylaşmak ve Tema Vakfı gönüllülerine takdim ettiğimiz yaprağını, yeşil yaprak rozetini size iletmesi üzere Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Dogan Arıkan'ı davet ediyorum.
Evet değerli arkadaşlar, yani bu kadar genç bir nesil yanında çok fosilleştiğimi hissediyorum ama olsun, fosiller de ileride tesbih falan yapılıp idare ediliyor, değil mi? Değerli kardeşim, aramıza hoş geldin. Hakikaten kardeşlerimin dediği gibi kendi inisiyatifini kullanarak, yani özgür iradenle bu kararı vermişsin. Bu ikna edilmekten çok daha iyi bir şey. Kendi düşeni ağlamaz, inşallah çok düşersin. Çok yararlı olursun. Sen de bize üyeler kazandırırsın. Bu toprağa ihtiyacımız var. Altı sallanıyor, üstünü çok sallamasak iyi olur diye düşünüyoruz. Onun için sen bundan böyle yeşili koru, toprağı sev, birazcık da yanıma gel. <laughs> Gel bakalım şöyle. Şimdi adetimiz için senin bir hüviyetinin olması lazım. Biz inceledik ki senin yeterli yeşil hüviyetin yok. Önce bu yeşil hüviyetini sana veriyorum. Bununla bir resim çektirelim. Bunu yükseklerde tut sen. <laughs> Şimdi ikincisi, gel bakayım senin şu gömleğin neresini halledelim.
Şuraya yapabilirsin.
Bak burayı delelim mi, ne dersin?
Delin delin, rahat olun.
Peki. Evet, şöyle.
Hadi bakalım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bol yeşilli olun. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Maşallah. Rozet düştü deme.
Ha, yok yok, tamam, buyurun.
Düet de düşmedi değil mi?
Her şey bende.
Tamam.
Tamam.
Ya Doğan Bey dedim, ben de bir şey düştü.
Buyurun buyurun buyurun. Resim alacaklar zannettim.
Resmi sonrasında tekrar bir grup resmi alacağız. Şimdi de Serdar Bey sahneyi size bırakmak istiyorum. Ufak birkaç hediyemiz daha var. Serdar Sarıgül size hediyelerinizi takdim edecek.
Kamera işini Serdar yapıyor.
Evet efendim, öncelikle bu değerli arkadaşımızı kutlarım.
Sağ olun.
Böyle uzun boylu genç bir arkadaşımızın olması çok hoş oldu. Biz cüce kaldık. <laughs> Her şeyden evvel ben de şunu söylemek istiyorum. Gerçekten gönüllülük son derece önemli bir unsur. Günümüz Türkiye'sinde ve dünyasında gönüllülere çok ihtiyacımız var. Bir STK olarak Tema Vakfı'nın da gönüllülere çok ihtiyacı var. Türkiye'nin en çok gönüllüsüne sahip olan vakıf olarak bu sayının kifayetsiz olduğunu düşünüyorum. Daha çok olması gerektiğini düşünüyorum ama önemli olan aktif gönüllülerin olması. Cem Bey'in, Özgül arkadaşımızın da söylediği gibi kendi inisiyatifiyle vakfa başvurup gönüllü olmak istemesi, çevre ve doğaya bu denli duyarlı olması, toprağa bu denli duyarlı olması bizim için son derece önemli. Ama bizden çok Türkiye için çok önemli. Asıl bunun altını çizmek istiyorum. Dolayısıyla yeri gelmişken benim de mesajım Cem Bey gibi gönüllerimizin sayısının çok artmasını ümit ediyorum. Ve inşallah bu şekilde de gelişir. Arkadaşlarımın söylediği gibi milyonları hep birlikte görürüz. Bugünün anısına biz vakıf olarak okumayı çok seviyoruz. Dolayısıyla gönüllü olduğunuza göre bundan sonra avukatlık mesleğinin yanı sıra, hukuk kitaplarının yanı sıra, yasaların yanı sıra ki yasa da yapıyoruz. İçerisine su yasası koydular mı bilmiyorum.
Şeyi koydunuz mu, ekolojik hukuku?
Var vallahi var.
Harika. Tamam.
Ekolojik hukuk, dünyanın durumu.
Tamam. Tamam.
Burada başka bir dünyanın bambaşka bir dünya olduğuna dair temanın yayınlarını size takdim
Çok teşekkür ederim. Sağ olun
Serdar Bey şöyle
ediyorum.
efendim. Sağ olun.
Şu ortaya doğru gelebilir misiniz?
Böyle geçelim. Bizi kızıyorlar orada.
Kardeş çekmek istemiyorum, sizi çekmek
Ne aldılar gitti.
Evet.
istiyorum.
Ben şöyle çevireceğim bayağı.
Tamam mı Elif'ciğim?
Hayır.
<laughs>
Bir daha öpeceksiniz herhalde.
Evet, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Var galiba.
Bununla da kalmıyor.
Ağaç dikmeye gidecekler.
Bunun içerisinde de gene tema logolu bildiğim kadarıyla birkaç küçük bugünün anısına size hediyemiz var.
Teşekkür ederim. Dünyanın Durumu 2009 vardı bende. 2011 yoktu.
Oo, çok iyi.
2011'de olmuş oldu. Teşekkür ederim.
Evet, çok güzel.
Sağ olun.
Bunları da takdim ediyoruz. Güle güle kullanın.
Sağ olun. Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederim.
Diyor, hiç böyle şey olur mu?
Biraz daha şöyle alalım.
Evet. Şimdi arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Ben burada bir şey söyleyebilir miyim? Herkes
450 bininci gönüllü olmak kolay değil. Onun için de böyle pasta.
Ha biz de üye olduk, hiç böyle şeyler olmadı.
Vallahi sayıyı tutturamamışsınız Deniz Hanım. <laughs>
Herkes çıksın öyle tek tek olmasın.
Şimdi bu pastayı ama hep birlikte, özellikle aramızda bazı temsilcilerimiz var. Çünkü gönüllülerimizin kaydını artırmada, gönüllerimizi artırmada aslında biz vakıf çalışanları değil, en büyük gücümüz onlar.
En büyük gücümüz onlar.
Onun için Zekavet Hanım'ı görüyorum, diğer Serpil Hanım'ı görüyorum, Selen Hanım'ı görüyorum.
Serpil Hanım, Sohan Hanım.
Hepinizi lütfen buraya alalım.
Buyurun.
Hep beraber.
Yelda'cığım.
Bravo. Bravo.
Özellikle sizlerle birlikte keselim çünkü onlar sayesinde siz de artık onlardan birisiniz.
Evet.
Artık hangi muhitte olduğunuza göre onlar paylaşacaklar sizi.
Bizim muhitte.
Çok güzel. O zaman hep birlikte çekelim.
Evet.
Merhaba efendim.
Tebrik ederim ben de.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bilmiyorum, en son sevgi bana nerede?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Sevgi orada.
Sen söylemiştin bana 450 binci gönüllü.
Buyurun.
Evet.
Ben mi? Burada büyüklerimiz varken büyüklerimiz.
Zekavet Hanım. Ha?
Zekavet Hanım bence kesin.
Hayır, hayır, bence bu pastayı Zekavet Hanım, gönüllü temsilci arkadaşlarımızla yeni gönüllümüz hep birlikte
Siz kesin.
Hadi buyurun.
Evet, hep
kessinler, biz de izleyelim.
Siz buyurun.
Siz kesin, ben çekeyim.
Zekavet Hanım çeker ama gelin ya.
Çekeceğiz fotoğrafı.
Sen ver makineyi, biz çekelim Zeki abi.
Şöyle bir, evet evet.
Hep birlikte tutabilirsiniz.
Evet, hep birlikte tutabiliriz. Siz de buyurun.
Zekavet Hanım uzatsanıza.
Zekavet Hanım.
Gel.
Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz yaprağı bu şekilde katlediyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet.
Bir grup resmi için.
Hoş bulduk.
Vakıfta.
Sizle konuşmuştuk. Ben birkaç kişiyle konuştum.
Bir grup resmi için Elif arkadaşıma bakalım.
Tamam.
Doğan Bey,
Deniz Hanım, Doğan
Hayır.
Deniz Hanım.
Bey ama şimdi bir...
Önce bir lady'ler, tek böcek. Tek böcek, gerisi hep çiçek olsun.
O zaman
O zaman sevgi.
Gel gel sen.
kaçtı ben. <laughs> O zaman biz de geçelim.
Biz herhalde ince düşünüyoruz ya.
O zaman ben poz vermeyi çok seven bir insan olarak.
Ben çıkıyorum zaten herhalde. Çıkmasam da bu çıksa önemli değil. Bu çıksın yeter.
Çok güzel. Valla standa
Biz de iki köşeye içeriz.
Evet.
Siz o köşeye.
sığmıyoruz, çok güzel.
Hadi buyurun.
Sığdırabildiğiniz kadar gelse herkes aslında.
Gel gel,
Hadi Doğan Bey.
Evet.
kıpırdama, kıpırdama, dur orada.
Siz şöyle ortaya alacağım.
Biz işi sağlama alalım.
Ben uzunum ama Deniz Hanım kapatsın sonra.
Arkadaşlar gelin, herkes gelsin yani hep beraber, hep
Hadi kim geliyorsa
Evet,
beraber,
uzaklara.
evet.
Gelsenize, sığdığınız kadar sığalım.
hep beraber sığdığımız kadar.
Oracım hadi kalk sen de.
Ben şuraya çöksem şöyle.
Evet.
Futbol pozisyonu.
Bora, oradan kalk.
Futbol pozisyonu nasıl, iyi mi?
Geç sen de karşıya.
Gel gel gel.
Bora sen de gel.
Boracığım.
Evet, gelin arkadaşlar.
Teşkilatlanma bölümü özellikle lütfen arkadaşlar herkes. Reyhan, sessiz hanımefendi buyurunuz Reyhan Hanım.
Hadi gelin.
Yalnız genişlerseniz sığmanıza imkan yok.
Özel davetli.
Tamam, yanıma çök.
Çökün.
Buraya bir kişi gerekiyor.
Ben çökemem.
Nurten, bayanlar buyurunuz.
Çekiyorum ha.
Nasıl?
Temkinli, temkinli çekimserler.
Göremiyorum.
Alp, temkinli çekimserler buyurun.
Erkekler gelsin, sırf kadın oluyor.
Benim makineyi de Elif.
Da sığamadık diyor oradan. Gel buraya, sen de çökeceksin.
Durukan sığamadı.
Gel. Vallahi bir dışarı mı çıksak, ne yapsak? Böyle mümkün değil, koltuklar çıkıyor.
Gel gel gel.
Kaçış yok, gel buraya.
Geri git biraz daha.
Sen de çökeceksin.
Hangi tarafa?
Gel.
Durukancığım buraya gel.
Yani sadece hatıra fotoğrafı olur yani.
Gel. Var
Sen seni şöyle.
Ne yapıyor?
Kuyruğu çıkacak. Zor. Bir daha bir daha. Bak bak oraya bak.
Ve yanı kapatmayalım şöyle.
Bu çok ciddi oldu. Şimdi herkes Cem'i gösteriyor.
Bir daha. Bir daha bir daha.
Hadi hadi elimizle gösteriyoruz. En önemlisi o, ona bakıyoruz.
Ben duruyorum şu an.
Biraz eğlenceli çıksın.
Bak bak kamera orada.
Hakikaten sürpriz oldu şu an.
Valla sığdırabildiğim kadar almaya çalışıyorum.
Tamam mı?
Tamam.
Yani tabii ki tamam değil.
Tamam değil mi? Şimdi sırada tek şey Cem Bey'i biz geçebiliriz.
Tamam.
Kamerada orada bakın kurumsal iletişim bölümünden Alp arkadaşımız şey çekiyor.
Devam edelim.
Birkaç gayet informal.
Eğlenceli bir fotoğraf oldu ama resmi bir fotoğraf olmaz yani.
Bir de tabii nasıl bir destek olacaksınız?
Herkes herkes bir yerden bir şey.
Biraz onlara dönüyor.
Yere düşmüş ama.
Yok Elif pastayı da çeksene.
Yok buradan.
Arkadaşlar yere düşmüş ama cep telefonu.
Benim tabii deminden beri öten oydu.
Yo, yere düşmüş, yere düşmüş.
Ben öyle atarım, saçarım.
Kesmeden çekseydim. Kesili de pek öyle.
Biz çok kısa size ne istiyorsanız, tabii ne istiyorsanız şeklinde konuşabilirsiniz ama onun üzerinde ne yapacaksınız, bize nasıl destek olacaksınız, onları bir dinleyelim.
Bu kadar hediye ve pastadan sonra.
Sonra.
Çok, çok büyük teşvik oldu.
Alır almaz attık ortaya.
Gerçekten. Öncelikle yani biraz espritüel olacak ama sünnet günümden sonra ilk defa böyle bir şey. Aranızdaki bu dayanışmayı görmek beni çok memnun etti öncelikle.
Siz dua edin, bir de şapka vardı, iptal.
Ya arkadaşlar şu şapkayı hediye edin Cem Bey'e yani.
Dua edin, onu iptal ettik, bir de şapka vardı.
Bende resmi var, size gönderirim.
Şimdi ben aslında daha önce tabii ortaokulu siz anladınız sürekli olarak sizin yani Tema Vakfı'nın yoğun bir şekilde çalışma programından tabii biz de etkilendik. Ben lise Ayaz Aşık Lisesi'nde okudum. Orada sürekli olarak zaten sizin standlarınız, sizin eğitimsel, kültürel faaliyetlerinizi görüyorduk ve o zamanlar üye olmuştuk. Fakat tabii böyle bir sınırınız varmış. 25 yaşından sonra tekrar üye olmak gerekliliğini öğrendik. Tabii ben o sırada İngiltere'deydim, üye olamadım vesaire derken geldim. Yüksek lisansımı yaptım. Bir seneden beri Türkiye'deyim. Dedim artık Tema Vakfı olmanın, üye olmanın zamanı geldi. Hatta geç bile kalmış, 450. üye olmuşum yani. Aslında bu biraz moral bozucu.
İnsan varken. Hukukçuyum. Şu an doğrudan avukatlık yapmıyorum, danışmanlık yapıyorum. Alanım uluslararası ticaret hukuku. Özellikle satış sözleşmeleri üzerine uzmanlığımı yaptım. Aynı zamanda sizin belki pek hoşlanmayacağınız bir alana da biraz vakıfım, maden hukuku. Bu sene İstanbul Teknik Üniversitesi'nde maden hukuku dersi vereceğim İngilizce olarak. Fakat burada önemli olan yapmamız gerekenler olarak düşünüyorum tabii ki. Maden mevzuatını veya genel olarak ben madeni de çevre mevzuatı arasına sokuyorum. Çevre mevzuatını nasıl daha sağlam yapılara sokabiliriz? Çünkü şu an baktığınız zaman... He, buyurun. Yok, söyleyeyim mi?
Maden hukuku sağlam. Sağlam bir baza oturması lazım.
Daha doğrusu maden hukuku çevre hukukunun içindeydi.
Evet, teşekkür ederim.
Yan kulağıyla dinliyoruz görüyorsun.
Evet.
Sağ olun. Şimdi maden mevzuatında özellikle izin yönetmeliğine baktığımız zaman orada gerçekten çok nüanslar var. Çok ciddi nüanslar var. O nüanslar çevre mevzuatındaki bir takım yönetmelikle çok ciddi bir şekilde çakışıyor. Ve Danıştay'ın kararına baktığın zaman da gerçekten birbirleriyle sürekli olarak ihtilaf halinde kararlar çıkıyor. Bunun sebebini tabii açık konuşmak gerekirse bilemiyorum yani. Bazı etkiler vardır elbette, onu tam olarak bilemiyoruz. Fakat bunları nasıl düzeltiriz? Nasıl elimizden geldiği kadar bir rayına oturtturabiliriz? Bunların üzerinde konuşmak lazım. Özellikle hukukçu olmayan arkadaşlarımıza temel mevzuatı öğretmemizin gerektiğini düşünüyorum. Tabii öncelikle bu tamamen bir kere anayasal haklardan başlaması. Çünkü çevre hepimizin sağlıklı bir çevrede yaşama hakkı doğrudan anayasal hakkı, insan haklarından gelmektedir. Ve dolayısıyla öncelikle çoğu insanın bilmediği gibi insan haklarına öncelik vermek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü buradaki TEMA Vakfı'nın oluşumuna da baktığımız zaman zaten hedef ve amaçlarına baktığımız zaman tamamen insan haklarına dayanmakta. Yani çünkü amacımızın hepimizin muhakkak ki sağlıklı bir çevrede yaşam sürebilmek. Bunu sağlamak için de gerçekten öncelikle haklarımızın ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Pozitif hukuktan yana aynı zamanda bunun yanında bir de hepimizin bilmesi gereken doğal hukuk olması gerekiyor. Doğal hukuk denen bir kavram var. Bu doğal hukuk hepimizin bilmesi gerekiyor. Bu doğal hukukta öncelikle insanların insan olmasından kaynaklanan ahlaktan geliyor. Gerçekten TEMA Vakfı olarak ahlaklı bireyler olduğumuzu göstererek ahlakın nasıl hukukun üstünlüğüne izin vermesi gerektiğini göstermemiz gerekiyor burada. Umarım benim burada öncelikle destek vermem gerektiğini düşündüğüm konu belki eğitimsel faaliyetler olabilir diye düşünüyorum. Mümkün olduğu kadar size gönüllü, daha doğrusu hepimize gönüllü toplayabileceğimizi düşünüyorum. Hukukçu kimliğimle aynı zamanda sosyal kimliğimle uzun süre basketbol oynadım. Belki oralardan da bir çevrem olduğu için değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Böyle düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Temsilcilerimiz zaten size daha sonra ne tip katkılar verebileceğiniz yönde zaten sizinle bağlantıya geçeceklerdir.
Bunu da kendime göre düzelteceğim.
Ama yani hukuk alanında dediğiniz böyle tam biz böyle şenlikle şey yaparken ortama bir avukat edasıyla gelip ciddileştirdiniz. Onun için de <laughs> ayrıca teşekkür ediyoruz biz böyle.
Ben çok teşekkür ederim. Gerçekten çok büyük sürpriz oldu benim için.
Hakikaten ama yani biz avukat olmamız gerçekten önemli. Özellikle sadece TEMA Vakfı anlamında değil, yani TEMA Vakfı açısından değil. Yani bizim hukukla ilgili çalışan bir birimimiz de var. Hukuk müşavirimiz olması dışında bizim bölümümüzün içinde hukuk işlerini takip ediyoruz. Hukuki savunuculuk da çok önemsediğimiz bir alan. Ama Türkiye çapında bir takım davalar açılması ve hukuki anlamda kazanımlar için çalışan gönüllü avukatlar var. Ve ya da bunu yapabilecek ender kurumdan biriyiz. Dolayısıyla sadece tema çerçevesi değil, devamlı bizim kapımızı çalarlar, ne yapalım, ne edelim diye yönlendirme yapılır. Onun için bu anlamda ben ayrıyeten sizinle şahsen kendi bölümüm adına da ve tema adına da bağlantıya geçip hani bizlere etkili ve hani önemli destekler verebileceğinize inanıyorum. Diyerek ben gene konunun eğlenceli kısmına dönüyorum. Birazdan pasta servisimiz başlıyor. Tekrar hoş geldiniz aramıza.
Sağ olun efendim.
Sizi görmek çok güzel. Size de teşekkürler işlerinizden vakit ayırıp geldiniz.
Özgür Hanım, salona mı geçiyoruz? Dışarıya mı çıkıyoruz?
Bakayım pasta orada. Evet. Pasta. Direkt şeyden buradan itibaren barda masanın üstünde dilimler var. Hepimiz pasta ikramı için. Buradan içeceklerimizi alabiliriz. Oradan pastalarımızı alabiliriz. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.